Evet arkadaşlar. Bu kalenin çatı suyu gideri. Gider yeri. Buradan mesela görürsünüz devam ediyor. Delik boydan boya. Yukarıdan çatının suyunu tahliye için böyle bir düzenek yapmışlar. Daha o zamanlardan yani. Boru falan kullanılmadığı dönemler. Ve kaleye gidelim. Burası normalde zemin aynı şu hizada, şuraya geçiş yapabiliyorduk. Şuradaki odaya, mahzene geçiş yapabiliyorduk ama şu anda kapatmışlar. Kalenin iç duvarı normalde sıvalıymış. Sıva bu zaten. Ama zaman zaman sıvalar dökülmüş sonra. Burası birinci oda. O taraf ikinci oda. İkinci odaya da işte tırmanmak lazım bana tekrardan. Tekrar geleyim buraya. Tarihte bilinen o. Şimdi üst kata gidelim. Ve burada Yoğurtçu Kalesi'nin herkesin bilmediği bir nokta var Yoğurtçu Kalesi'nde. Burasını pek az kişi biliyor. Bilen yok. Burası, bu delik ayrı bir odaya gidiyor. O odayı da şöyle bir gireyim. O odayı da çekim yapalım size. Şimdi bakayım. Şey var mı? Her şey kamerayı.
Evet, bu odaya giriyorum şimdi. Bu oda dışa bakıyor. Burası da bir penceremiş. Tabi zamanında yıkılmış. Girdiğim nokta orası. Odanın görüyorsunuz örmesi. Çok güzel bir oda. Ve bunun gibi odalar daha bunun gibi belki de onlarca oda var ama girilmiyor. Yani hep girişleri, çoğun girişleri kapanmış. Ve burada öyle bir şey var ki kaleler, her kale birbirini görür arkadaşlar. Tam şu karşıda noktaladığım parlak olarak gördüğünüz bir yer var. Orayı biraz zoom yapayım. Şu tepeyi görüyorsunuz arkadaşlar. O tepede orada da bir kale var. Çok eski bir kale. Yani Yoğurtçu Kalesi de birbirini görüyorlar o tepe. Her kale birbirini görüyor. Tabi burası da Manisa Kalesi de birbirini görüyor. Kaleler birbirleri arasında iletişimi sağlıyorlar ateşle. Şimdi buradan çıkıyorum. Şu dar bir küçük bir delik var. Kalenin iç odası. Evet. Biraz sıkıntılı bir yer. Böyle onlarca oda. Hep şu anda durduğumuz yer zaten zemin boş. Temin girdiğim mahzenler altımızda şu anda. Burada da küçük bir oda var. Küçük bir oda. Yıkılmış kalmış. Ve blok taşlar. Kale gerçekten büyük bir çok büyük bir alanı var. Yerleşim alanı var.
Evet arkadaşlar. Burası görmüş olduğunuz gibi boydan boya koridor. Ama böyle kubbesi yıkılmış boydan boya bir koridor. Bu taraf pencereler, kalenin pencereleri. Bu taraf ise, bu sol tarafımdaki yer ise odalara, oda giriş yerleri. Ama hepsi işte toprağında kalmış. Mesela burası bir odanın giriş yeri çökmüş. Bu bölgede görünüyor. Görmüş olduğunuz gibi kubbe tamamen çökmüş. Bu şekilde. Buradan kalenin bir ucundan en sonuna kadar koridor devam etmekte gördüğünüz gibi. Böyle maalesef çökmüş bu taraflar. Hepsi yer altında kalmış. Evet arkadaşlar. Bu Yoğurtçu Kalesi'nin yapı malzemesi Horasan harcıyla yapılmış. Şurada görmüş olduğunuz gibi taşlara bağlantı yerleri hep harçla sıvanmış. Buna biz Horasan harcı diyoruz tarihte. Görüyorsunuz tuğla parçalarıyla beraber birleştirilmiş bu Horasan harcı. Nasıl yapılıyor derseniz bu Horasan harcı kireçle, deve kuşu yumurtasıyla ve tabii ki yapı malzemesi olarak kum ve kil kullanarak böyle kaya gibi bir yapıya sahip oluyor. Horasan harcı. Bu deve kuşu yumurtasının kullanma sebebi bakteri üremesini sağlıyor. Deve kuşu yumurtasının içindeki bakteriler taşlaşmaya doğru, yani yıllandıkça aradan binlerce yıl geçse de taşlaşmaya doğru gidiyor. Ama günümüz kullanılan çimentoda yıllar geçtikçe toprağa, kuma dönüşüyor harç. Binlerce yıllık bir yapıyı görüyorsunuz. Depremlerden falan sağ kalmış, hayatta kalmış ve harcı dökülmüyor. Yani elle koparamıyorsunuz. Yani sağlam bir yapıya sahip olmuş ve hala taşları sıkı bir şekilde tutmuş. Bu da o dönemin sağlam bir mühendisliğini gösteriyor. Evet.
Evet. Burası dediğim gibi baştan kalenin penceresi arkadaşlar, burası aslında kapı değil yani. Burası normal pencere, kapı daha da aşağıda. Ama zamanla yıkıldığı için kalenin giriş kapısı kapanmış ve bugün günümüzde penceresinden. Demin girdiğim oda orası. Böyle bu şekilde. Evet, giriş kapısının olduğu bölge burası, aşağıdan giriş kapısı ve buradan içeri doğru giriliyor. Burası da kalenin avlusu. Giriş bir avlusu var. Bu bölge kalenin ana giriş kapısının olduğu varsayılan bölge arkadaşlar. Şu karşı, şurada görmüş olduğunuz kule, birinci kule, ikinci kule, iki kule arası tahta büyük bir kapı olduğu söyleniyor. Tahmin ediliyor yani.